Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Mehmet Akif Ersoy'u anma günü olarak resimler falan çizdik okulca beraber. Hepsini yazacağım. E, yorumları en beğendiğiniz ve en beğenmediğinizi yazın. İsimlerini yazın, yani isimlerini de göstereceğim size. Neymiş bu? İstiklal Marşı yazmış. Aslında ne yapacaktık biz? Resim çizecektik ama güzel. Beğendim. Neymiş? Hayrun Nisa Özlem. Yani zaten böyle. Bu ne? Gemi mi bunlar? Herhalde gemi. Resmen çöp adamlar. Yani savaşla alakalı çizmeyecektik ki sadece, yani hatırına, yani şey Mehmet Akif Ersoy'u anlayacaktık yani. Neyse, aa, bu kimmiş? Heh. Bahtiyar Barıştıran. Bu ne? İstiklal Marşı çizmiş. Ona tutunan bir çocuk mu, genç mi ne? Hatalarından birisi de e, üstü biraz bol olmuş. Yani zayıf bir çocuğa benziyor. Şurada bir hata var. Şurada yok. Şurada varmış. Burada da bir birkaç hata var mı? Ayakları yok. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Kimmiş? Nurcan Yuvarlak. Hemen buna geçelim. Bu bayağı iyi olmuş ama şöyle bir şey var. Bunu internette görmüştüm. Siz de görmüşsünüzdür belki. Ama iyi çizmiş. Zehra Çukurova. Bu ne? Bayram. Şiir. Şiir yani. Resim çizecektik biz. Ama bu kim? Gülcan Barıştıran. Hemen buna geçelim. Mehmet Akif Ersoy'la alakalı bir şey yapmış. İstiklal Marşı'nın kıtası. Sude Naz Özlü hata. Kankim. Hatalarından biri kaşlarını boyamamış, bir de biraz değişik olmuş. Tam gözleri iyi. Ee, kulak çizgilerini çizmemiş. Burun. Burun yok. Ağzı sadece bu çizgi çizse tamamdı. Böyle çok üstünde durmayalım. Ama güzel yani. Şimdi Sude Naz Özlü.
Bir dakika. Kameram neden bulanık gösteriyor? Heh. Tamam. Kimmiş? Neyin nesiymiş? Bir resmi boyamamış hiç. İki. Omuzları nerede bunun? Üçgen mi şimdi? Bir de bilmiyorum ya. Resmen dalga geçilmiş. Mehmet Akif Ersoy'la. Yıl, eh, bilemiyorum bunda ya. Bu ne? Heh. Ne çizmiş? Resmen dalga geçilmiş bunda da. Normal düz bir kafa çizip resmen şöyle bir şey yapmış. Şöyle şöyle şöyle. İki dakikada ben de yaparım bunu. Gerek yok yani. Zorunlu olduğu için zaten yapmış, yoksa yapmazdı kesinlikle. Böyle. E işte. Çok bir şey yok ama. Bu kim? Nehir Öztürk. Öztürk, evet. on iki Mart İstiklal Marşı. İstiklal Marşı ne yazmış yine? Bay, bulut içinde bayrak, bayrak. Ağzını niye içini böyle yapmış, karalamış bilmiyorum. Kaşları biraz değişik olmuş. Her şey demişti. Ee, kitap koyup altına çizmişti. Kopya kağıdı falan var ya, ondan yapmıştı dedi. İşte kopya çekmiş. Kimmiş bu? Rüken Molo. Hepsi de güzel yapmış aslında. O yapamayanlar tabii ki şey, demek ki mesela burada demek ki yapamamış kız, çok üstüne gidilmemeli zaten. Demek ki yeteneği yokmuş yani. Beytullah Onur. Ne yapmak istemiş? Ay çizmiş, ay yıldız çizmiş. Şunu bilen var mı? Heh, heh, tamam. Ee, şey. Ee, şey Mehmet Akif Ersoy'un yüzünü çizmiş. Evet. Göz çizseydi daha anlaşılır olacaktı ama ama bir de resmi çok boş. Hoca, e, öğretmen demişti ki boş olmasın resminiz, her yeri dolu olsun demişti. Yani güzel ama. Ne? Sadece bir İstiklal Marşı. Bayrağı bile yani düzgün boyamamış. Hiç mi saygı yok yani? Şöyle, sadece şöyle, şöyle. Boyamayı da bilmiyor demek ki. Ayı bilmiyorum ya. Onu da çizemiyorlarsa yani ne diyeyim size. Bir resim yani. Tabii ki sizden şah şahane bir şey istemiyor hoca. Yani öğretmen. Melisa Vanlıymış o da. Ama yani özen gösterir insan. Bir fikri olur. İşte bu da internetten bakmış. Bakın aynı şey.
Sadece bunda bir insan var, bir de bir yazı var. İstiklal Şarjı ile ilgili. Bunda sadece bayrak var yani. İnternetten baktıkları belli. Bakabilirler tabii ki. Neymiş? Evet, güzel çizmiş, beğendim. Kimmiş? Bejan Öztürk. Böyle. Ben bunu da çok beğendim ama bir hatası var. Sadece şöyle şunu biraz şu tarafa götürmeliydim. Bu kimmiş? Hemen bakalım. Nehir Vermez. Nehir Öztürk'le karıştırmayalım. Kim? Yeliz Akköprü. Güzel. Boyamasında sıkıntı var yalnız. Bir de bunu ben internette görmüştüm ama virüse benziyor, koronavirüse. Bilmiyorum ama güzel olmuş. Evet. Mehmet Akif Ersoy yazmış. Çok güzel yazmış. Bir yazı. Aslında çok güzel olmuş ama niye böyle en sonunda şöyle boyamış? Anlamadım. Bahar Ülgür bu da. Hemen diğerine geçelim. Kim bu? Civan Akatay. Türkiye çizmiş. İstiklal Marşı'nın bir katasını çizmiş. İstiklal Marşımız kabulü hayırlı uğurlu olsun. Güzel ama şöyle bir hatası var. <laughs> Burnunu biraz daha küçük bir şey yapabilirdim. Bu Atatürk çizmiş, evet. Ama nedense biz Atatürk anma günü değil. Ama hepsine eline sağlık. Kim? İstiklal Marşı'nı. Kim? Yine taşırmalar var. Zaten bir şey yapmamış. Rümeysa Ülgür. Yine bir şey yapmamış. Sadece ama sadece. Yani bir yazı. Bir de bir bayrak. Onu bile iyi boyayamamışlar. Kimseye bir şey diyemiyorum tabii ki. Eline sağlık ama yani insan biraz da olsa ya biraz yani birazcık da olsa özen gösterir. Buna bir asker çizmiş.
Neymiş? Heh. İstiklal Marşı'na selam vermiş. Güzel olmuş, ben bunun fikrini beğendim. Kimmiş? Hemen bakalım. Irmak Vermez. Şöyle. Hemen güzel bir şey gördük. Güzel olmuş. Yıldızı biraz değişik olmuş. Ayda bir acayiplik var. Bu zaten her yerde var. Her yerde görüyoruz. Nedir? Hmm, şöyle bir şey yapmış. Güzel yani. Bakayım. Bakalım hemen. Küçücük yazmış. Şoreş Demir. Güzel yapmış. Ben beğendim. Bayrak çizmiş, çocuk çizmiş. Çocuk ne demiş? Dalgalan en şanlı bayrağım. Güzel. Ama bayrakla alakası yok şu an. Biraz şey olmuş ya. Neden ki? Korkmasam bir şey bana. Neyse. Güzel olmuş diyeceğim. Hakim de bu. Esma Nur. Esma Nur Öztürk olacaktı, evet. Wow. Güzel. Bu çok güzelmiş. Resmine bakın. Vay. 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 Güzel. Bu çok güzel. Bunu kim çizmiş? Eyüp Vermez. Yine İstiklal Marşım. İşte ya, güzel. Diyecek bir şey yok yani. Kim bu? Heh. Mert Dolançay. Tamam, resim çizmeleri diyelim ki yetenekleri yok. Tamam, İstiklal Marşı'nı çiz, şey yapmışlar. Şiir de yazmış olabilirlerdi. Biraz daha özen gösterilmiş olabilirdi. Bu ne? Hemen bakalım. Mehmet Akif Ersoy. Bir karalama var ortada. Neyse. Vay. Bak, benzetmiş. Kaşlarda bir sıkıntı var sadece. Ama iyi. Burun, burun. Burunda da biraz sıkıntı var ama güzel. İşte yaptı, yapabildiğince yapılmış zaten. Ben de yapabildiğimce yaptım. Yani zaten ressam değiliz biz bu hayatta. Bilal Emanet. Güzel.
Hemen geçelim Muhammed Çukurova. Muhammed Miran Çukurova. E, Muhammed Miran Öztürk. Aynısı şu an ilk gösterdiğimle alakalı. İşte güzel ama işte niye yani? Niye üçgen? Ama güzel yani, yapabildiğince yapmış. Muhammed Miran Öztürk zaten. Evet, sonlara yaklaştık. Bu ne şimdi? İlk ilk göstereceğim. El çizmiş. Göstermiş. Ne göstermiş? İstiklal Marşı'nı. Bu ne? İnsan zinciri mi öyle bir şey? Kimmiş? Ahmet Barıştıran yapmış. Hemen bakalım. Güzel olmuş. Mehmet Akif Ersoy. Anıtkabir herhalde yapmış. Kocaman bir bayrak. Küçük. Bak şöyle bir sıkıntı var. Küçük yani, çok uzun bir çizgi değil yani. Ama kocaman bayrak. Bilmiyorum, biraz sıkıntı var. Şu ne acaba? Şu Anıtkabirse şu ne? Anlamadım ama. Neyse. Kimdi? Ahmet Barıştıran zaten göstermiştim. Ama çok büyük yani. <laughs> Yırtılmış mı? Evet, yırtılmıştı dolapta. Neymiş? Bugün aslında buraya Mehmet ile Mustafa, buraya da Kemal, bakın izi var. Mustafa Kemal Ersoy'u yazmıştı. Tabii söylediğimiz için değiştirdi. İşte cahillik yapmış demek ki. Bilmiyor da olabilir, ne bilelim yani. Anma günü bugün. Ne yapmış? Atatürk sen öldün ama biz seni kalbimizde yaşatıyoruz. Ne? Yaşatıyor, taşıyoruz. Kalbimizde taşıyoruz. <laughs> Ama Atatürk'le alakası yok bugünün. Sadece Mehmet Akif Ersoy'u anma günüydü. Ama neyse. Ne demiş? Bugün okulda Atatürk'ü anma günü var. Bizde de var. Neyse. Bu ne? İşte İstiklal Marşı'nı yazmış. Buraya da ilk kıtasını. Bu ne? Şiir mi yazmış? Ne yazmış? Ne? Güzel. Güzel ben. Son. Kimin acaba? Tabii ki de benim. Son şaheserim.
Evet. Ne diyorsunuz? Güzel olmuş mu? Aslında pek benzetemedim bunu. Hiç, hatta hiç <laughs> benzetemedim. Mehmet Akif Ersoy'a. İşte korkma yazdım. Aslında bunun açıklaması var. Neden gözün içinde? Ne alaka şimdi diyenler olabilir. Yani derlerse de şaşmam zaten. Nasıl ne alaka derim ben de. Şöyle ki. E, hani İstiklal Marşı'nı yazdı ya Mehmet Akif Ersoy. Ee, onu her şey savaştan filan alarak yazdı. Gözleriyle görerek yazdı. Biz savaşta yoktuk. Belki ama onun İstiklal Marşı sayesinde yani anlayabiliyoruz nasıl bir savaş olduğunu zaten. Yani orada bir gö yani şey diyeyim size. Mehmet Akif Ersoy orada bizim göz bebeğimiz oluyor. Bunu anlatmak istedim. Ağlamış yani. Neden ağlamış? İstiklal Marşı'nın duygusal bir şiir zaten. Ağlamış. Kan ağlamış. Orada bir bayrak oluşmuş böyle. De korkma yazdım. Tabii ki benim. Yine de göstereyim kimi. Arzella Tekkin. Şöyle. Bu kadar bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yani like atmayı unutmayın. Bye. Yorumlara belirtin ama.